Seni alıyor mu orada?
Alıyorum.
Wow.
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
Sen başlangıç yap. Arkadaşlar merhaba. Umarım sesi alıyordur.
Umarız.
Mehmet Fatih ile üniversitede tanıştık. Tabii birinci sınıftan beri. Biraz çılgın bir arkadaşımız. Bisiklet sürmeyi çok seviyor. Ben şeyden başlamak istiyorum Mehmet için. En başta nereden başladın? Bisiklet hevesin nasıl geldi? Nasıl oluştu? Bunlardan bahseder misin?
Küçüklükten beri aslında herkes, her çocuk bisiklet sürer genelde yani bilirsin. Ben biraz fazla sürerdim küçükken de. Her gün okula bisikletle gidip gelirdim. Aralıksız her gün. Servis kullanmazdım zaten.
Kaç kilometre sürüyordu ortalama?
Ya çok değildi aslında, böyle 6 kilometre falandır git gel maksimum ama her gün her gün süre süre yıllar içinde bazen kendim de hafta sonları çıkıyordum. Ama en uzun sürüşlerim lise zamanımda başladı. Eski bir bisikletimle.
Lisede kaç kilometreye gördün?
40-50 kilometrelere gidiyordum.
O zaman yol bisikletin var mıydı? Dağ bisikleti miydi?
Yok, normal bir bisiklet. Eski püskü bir şeydi.
Anladım.
Emektar diyordum adına.
Benim de emektar vardı, sattım. Ama pişman oldum tabii. İnsanın ilk bisikleti, ilk göz bebeği, ilk göz ağrısı satılmamalıymış. Bir hatıra olarak kalsa çok iyi olurmuş. Olsun, şimdi yeni bisikletimle devam ediyorum. Bu sefer dozajı arttırarak, yani ben o kadar uzun sürmüyordum. Evle okulum arası yakındı benim. Sadece hafta sonu böyle sahile inerdik. Orada sürerdik yani.
Hmm. Ben lise zamanında bisikletle denize gidip geliyordum.
Hı hı.
Orası biraz uzun sürüyordu. Bir de denize girip çıkınca 15-20 kilometre bisikletin üstüne 1-2 saat yüzüyorduk.
Hı hı.
Bayağı güzel oluyordu.
Yorulmuyor muydun ya? O zaman işte.
Yoruluyorsun tabii ki. Ama zevkliydi yani.
Evet.
Gene olsa gene yaparım ki gitsem memlekete yapıyorum hala. Artık o kadar uzun gelmiyor.
Çay içsene hiç. Normal geliyor artık. Al işte.
10-15 kilometre normal ya. Amatörüz zaten biz.
Aynen öyle. Ben de işte dağ bisikleti yoruyor. Yokuş yukarı çıkarken seninki kadar hızlı gidemiyorum.
Sen yokuş yukarı 20 ile çıkıyordun herhalde.
Evet. 20 25 ama yol bisikleti olarak bakarsak tam olarak amatör seviyedeyim. Yani genellikle 25-30'lu hızlarda, ortalama hızlarda gidiyorlar.
Hmm. Hmm.
Antrenman yapanlar 30-35 belki.
Dün işte bir önceki videomda Ahmet diye bir abiyle tanışmıştım. 20, 74 yaşında kendisi.
Hı hı.
Onun yol bisikleti vardı ve ortalama olarak 35-40 kilometre hızlarla seyrediyorlarmış.
Evet.
Onlar yani 74 yaşında olmasına rağmen o kondisyona süre süre alıştılar, geldiler işte.
Ve her gün 100 kilometre, 150, 200 belki.
Kesin. Zaten antrenörmüş zamanında.
Hı.
Babası da sürüyormuş. Babasından gelen bir gelenekmiş. Bisikleti de gayet güzeldi. Markası Pinarello. Duymuşsundur belki.
Evet. Güzel marka. Biz tabii öğrenciyiz. Bizim için o markalar şu an bir tık ulaşılmaz.
Tabii. <laughs> Öğrenci bütçesiyle. Onlar çünkü şu anın kuruyla yani 120 bin, 150 bin lira
Evet, 100, 150 arası.
aynen değişiyor.
100-150 bin TL.
TL.
Şu anki kur 2025 sonu.
2025 Kasım.
2026 başı. 26'da ne olacak? Göreceğiz.
Bisiklet sürerken seni en çok heyecanlandıran şey ne?
Yokuş inişleri ya.
Değil mi? Kendini ne gibi hissediyorsun? <laughs> Bir video var ya son bir dönemde viral oldu. Bir tane vadinin arasından kuş geçiyor böyle süzülerek.
Hangisi? Evet.
O gibi hissediyor musun? Sen daha çok hissedersin.
Ya o kadar olmasa da çocukken tabii daha çok hissediyorsun da onu. Gene de 60-65 hızlarını gördüğünde çok güzel oluyor. Ki üst düzey bisikletlerde ve daha antrenmanlı kişiler 90-100 hızlarını da görüyor. 90 kilometre, 100 kilometre.
Hmm. Çok tehlikeli ama bisiklet o ya.
Bisikletle çok tehlikeli ama yani motorla 250-300 bassan belki o duyguyu alamazsın.
Tabii.
Motorda sürmedim bilmiyorum ama
Ben şu an ehliyet alıyorum. Son sürüşümü de gerçekleştirdim. Orada yüze çıkarken bir şey oluyor. Ulan ben nerede gidiyorum hissi geliyor. Ve çok fazla kontrolsüz hissediyorum kendimi. Diyorum ki motorun altına bir taş gelse yani gittim.
ben evet.
Bittim yani.
Ben onu ilk bu bisikleti aldığımda 2,5-3 sene önce sürekli ne kadar hızlı gidebilirim diye kendimi şartlıyordum.
Hı hı. Hı hı.
55-60'ı görüyordum ama 60'ın üstüne çok zor çıkıyordum. Bir de yeni başladığım için bacaklarım da yeni yeni gelişiyordu o zamanlar. İlk 65-66 hızlarını gördüğümde Kendi isteğimle frene bastım.
Ya.
Dedim ki dur, ne yapıyorsun?
<laughs> Öleceksin, az kaldı. <laughs>
İlkinde gerçekten çok şey oluyor yani.
Azrail göz kırpıyor orada. Çok tehlikeli ama ya.
Bisiklete göre de değişiyor ya. Mesela arabayla gittiğin yüzle motorla gittiğin yüz her ne kadar aynı değilse bisikletten bisiklete de değişiyor.
Aynen aynen.
Belki daha düzgün bir bisiklet olsa daha karbon maşasıdır, şudur budur.
Evet.
Ekstra özellikleri daha iyi olan bir bisiklet olsa belki 65 hız, yani bunun 65'i orada 90'da hissedeceğim o hissiyatı.
Hmm. Çünkü altında çok hafif bir şey olacak.
Ve sarsıntıyı daha az verecek vesaire.
Dayanıklı. Hı hı. Karbonun esneme özelliği varmış, biliyor musun? Çok hissedemeyiz bisiklette ama karbon yapısal gereği çok esneyebiliyormuş. Duymuş muydun?
Evet.
Yani dayanıklılığının o fleksibil olmasının sebebi de o esnek yapısı sayesindeymiş. Malzeme dersinde bize gelecek.
Örgü örgü zaten şey geçiyor galiba.
Şey, neydi onun yapısı adı? Bir adı vardı ya. Hatta kol saatleri ne yapılacaktı? Böyle tamamen şeffaf. Bunun yapılabilmesi için karbonun bir tane bileşeni olması lazım ya. Adını unuttum. Aklıma gelirse şuralara koyarım.
Karbon fiberden bahsetmiyorsun değil mi?
Efendim?
Karbon fiberden bahsetmiyoruz.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Neyse ya, ona bir bakayım. Ya gözümün ucunda canlanıyor o şekil. Ama aklıma gelmedi. Ha, bu arada arkadaşlar ben endüstri mühendisliği okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Mehmet Fatih, sen de bölümünü tanıt istersen.
Ben de mekatronik mühendisliği öğrencisiyim. Öğrenciyim. Bir müddet daha öğrenci kalacağım gibi duruyor.
Evet, Denizli'yi çok sevdi Mehmet. Bölümü de çok sevdi.
Ayrılamıyorum.
Ayrılamıyor. Sen yurt dışındaydın, istersen ondan da bahset.
Kısa bir dönem ufak bir seyahatti yani. Bir, bir buçuk aylığına İngiltere'ye gittim. Abimin yanına. O kadar.
Abin orada ne yapıyordu?
Yani üniversitede öğrenci.
Hmm.
Yüksek öğrenci.
Endüstri mühendisliği mezunuydu, değil mi?
Endüstri mühendisliği mezunu ama şu an daha çok robotik, kodlama, makine.
Hı hı.
Yani benim yapmam gereken <laughs> işler aslında.
Sen abinin yanında o zaman güzel bir deneyim elde etmişsindir yani. Oradaki hocalarla falan.
Evet, benim açımdan güzel bir deneyimdi. Var mı başka sorun aklına gelen?
Şu an yok. Sen bana sorabilirsin.
Ben sessiz biriyim genel olarak ya. Pek benden soru çıkmaz biliyorsun.
Ben de sessiz sakinim ama şu an kanalın sahibi olarak soru sormam lazım.
Seni soru sorup konuşman lazım.
Tamam, sorayım. Bisikletinin yama yaptın mı hiç bisikletine? Tekerine.
Yaptım.
Kendin tek başına.
Evet.
Ben hiç yapmadım mesela. Başıma gelse bilmiyorum nasıl hallederim bunu.
Yaparsın bence. Yani bir iki kere görsen çok rahat yaparsın.
Nasıl bir şey? Bir de bunun tekeri mandallı değil. Ay, evet.
Yanında aletin olması <laughs> lazım yapabilmen için.
Ben göstereyim arkadaşlar onu. Ben şöyle göstereyim. Bunda mandal yok. Şimdi buradaki aylan anahtarıyla açacağız. Ama diğer bisiklette mandallı yapısı var. Mandalı çektiği gibi göbekten tekerlek çıkıyor, atıyor kendisini. Burada mandal var. Sessiz sakinliğini neye borçluyuz? Hayat susturdu mu seni? Ya da insanlara kendini açıklamayı mı sevmiyorsun?
Pek konuşkan birisi değilim ya.
Hmm.
Genellikle dinliyorum ve fazla konuşan insanların genellikle biraz saçmaladığını gördüm diyeyim.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Hı hı.
En uygun tabiriyle.
<laughs>
O yüzden fazla konuşmak pek bir şey kazandırmıyor gibi insan.
Evet. Gizli yaşayacaksın. Çok fazla anlatmayacaksın.
Stoacılık,
Stoacılık. Arkadaşlar bu arada stoacılık benim severek takip ettiğim bir görüştür. Yani
felsefi görüş.
felsefi görüştür. Marcus Aurelius'tan başlar bu. Epiktetos bunların başını çeker yani. Kendime Düşünceler kitabı vardı. Orada Roma döneminde savaş esnasında bir kenara çekilip yazdığı yazılardan oluşuyor. Aurelius'un bu kitabı da. Ve her biri farklı konulardan bahseden cümlelerden oluşuyor. Kitap kitap yazmış. Yanlış hatırlamıyorsam 12 kitaptı. Sonra bunu birleştirmişler. Her bir maddesi düşündürür yani insana. Çünkü o kadar belli bir filtreden, belli bir süzgeçten geçip arındırılmış ki o fikir, o attığı argüman diyeyim. Yani insana bambaşka bir bakış açısı sunuyor. Ondan sonra şeye geçtim. Şimdinin gücü olması lazım. Yazarını tam hatırlamıyorum. Onu okuyorum. O da çok güzel anlatıyor. Düşüncelerimizi izlemekten bahsediyor. Zaten o kitabı okuduktan <laughs> sonra aklına gelen her düşüncenin gerçekliğine inanmıyorsun. Ve dış bir gözlemci olarak o düşünceni izlemeye başlıyorsun. Bu da zaten düşüncenin duyguya etki etmediğini, her şeyin senin <laughs> kontrolün altında olduğunu anlatmaya çalışıyor kitap. Ben daha başındayım. Onu da öğrendikten sonra büyük ihtimal daha da dingin ve huzur içinde olacağım. Tıpkı senin gibi.
Belki insanlar şeye gelecek, katlanılamaz hale gelecek benim için. Bilmiyorum ama ben kendimin iyi olacağını düşünüyorum bunlar sayesinde. Sen kitap okuyorsundur. Okuyor musun?
Çok sık değil.
Hmm.
Genellikle dedektiflik üzerine. Sherlock'un bütün serilerini bitirmişimdir.
Hmm.
Bazı zamanlar kişisel gelişim ama biraz sıkıcı geliyor
Hı hı. O sıkıcı. Gerçekten sıkıcı geliyor ya. Ama hani belli dönem o sıkıcılığı kabul etmek lazım bence. Yoksa
maalesef.
gelişim olmuyor. Öyle söyleyeyim yani.
Yani yaptığın herhangi bir işte belli bir dönem istemeden ya da kendini zorlayarak yapman gerekiyor.
Evet.
Her ne kadar henüz ben bunu yapmamış olsam da.
Yaparsın ya. Arduino çalışıyordun sen bir ara. Hala devam ediyor musun?
Çok aşırı değil ama kod kısmına biraz bakıyorum hala.
Hı hı.
C, Python. Yani bakmam da lazım mesleğimle alakalı çünkü.
Hı hı. Anladım. Benim ileride böyle hobi olarak yapacağım şeylerden birisi Arduino'dan bir şeyler tasarlamak, geliştirmek. Çünkü bazı şeylerin otomatik yapılmasını istiyorum artık. Mesela yatağıma girdiğim zaman yatağım yanındaki bir butona basacağım, ışığı kapatacak. Yani ışığı kapatmak için tekrar yataktan kalkmak istemem mesela. <laughs> Hani önceden terlik falan atıyorduk. O iki hakkım var.
Onu bence şu anki ev mimarilerinin çoğunda çözmüş bulunmaktalar ya.
Yeni teknolojilerle.
Yo, bazen iki tane düğme koyuyorlar. Biri yatağın başında, biri kapının yanında.
Ha, ha evet.
Bazen sensörlü oluyor.
Ama amaç o değil işte. Amaç o kendin tasarlamak, kendin monte etmek.
Tabii ki
Orada birkaç bir şey öğrenmek ve onun sana farklı bir bakış açısı getirmesini sağlamak.
yolda olmak.
Aynen, yolda olmak <laughs> diyelim. E, hadi başlayalım, yolda düzeltirim. Kanka şey yapıyoruz. Soldan, yolun sonundan aşağı, Teknokent'in oradan aşağı ineceğiz. Şimdi kolay gelsin. Bakayım. Şöyle iyi gibi. Tekrar kontrol edeyim. Şöyle çok daha iyi. TZ'ye severiz ya.
Hayvancılık yapmak ister miydin?
Yapılır.
Yapılır değil mi? Yani Trabzon'dayken bir yapasım geliyor ama şehre iniyorum. Diyorum ki yapılmaz ya.
Şehri tamamen bırakman lazım.
Kesinlikle ya. Şehirde pek bir şey yok ya, esprisi yok.
Yani aslında ticaretle uğraştığın her şeyde hayatından biraz feragat etmek gerekiyor.
Evet.
9-5 iş gibi olmuyor yani.
Hı hı. Tamamen kendi işin ya. 7/24 orada olman lazım.
Gecikme olsa ne bileyim tavuk yapıyorsun diyelim. Geç geldi önceki gün.
Hı hı.
Normalde iş çıkışı marine ediyordun.
Evet.
Geç geldiği için yapamadım. Bu sefer sabah 9'da gitmek yerine 6'da gitmen lazım.
Evet.
Ve gitmelisin. Yoksa o gün satış yapamayacaksın. Anladın mı?
Aynen öyle. Bunu herhalde <laughs> eniştenden biliyorsun ya da ablandan.
Ya onlar da çok yaşanmıyor ama yaşanabilen şeyler bunlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden ticaret böyle biraz
Şey yapalım mı?
düşündürücü.
Dediğin gibi kamerayı dışarı alalım mı? Rüzgar vuracak çünkü bayağı.
Yavaş yavaş gidebiliriz.
Kanka bu yolda yavaş gitmeyelim ya.
Benim çok hızlı gidesim yok.
İyi tamam.
Ama istiyorsan sen basarım diyorsan
Yok yok devam. Oğlum sen zaten beni takip etsen yeter. Kaç?
üniversitenin içine de girebiliriz.
Girelim. Arkadaşlar rota şöyle. Şu an Forum Çamlık diyesim geliyor hep buraya ya. Çamlık Ormanı'ndan çıktık. Üniversitenin içine gireceğiz. Daha sonrasından aşağıya sallanacağız. Hasan Evler'e doğru yola atılacağız.